Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Marmaris'teyim. Marmaris'te harika bir yerdeyim. Buralar çok güzel ya. Şimdi doğanın içine gireceğiz. Marmaris Ultra'nın parkurunun bir kısmını koşacağız. Bu uzun parkurların geçtiği, manzaraların olduğu yerleri koşacağız biraz. Bugün böyle bir 10 kilometrelik falan bir koşumuz var. Böyle ekip burada, arabamız burada. Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
İşte ekip burada.
Günaydın. Günaydın.
Ya ben bir tane rehber istemiştim ama bir sürü geldi. <laughs> Kaybolmayız herhalde değil mi?
Olur. Bir isteyene altı.
Orayı biliyoruz değil mi? <laughs> Kaybolmayız.
Kaybolmayız. Kaybolmayız.
<laughs> Çünkü Engin Bey'in çok bilmediği yerler buralar.
Tabii.
<laughs> Bodrum falan değil burası.
Evet, doğru diyorsun.
Uludağ değil. <laughs>
Çok uzak.
Hadi bakalım biraz Marmaris'in keyfini çıkaralım. Evet. Sabah sabah harika bir tırmanışla başladık arkadaşlar. Burası 30 ve 48K'nın tırmanış yaptığı yerlerden biri. 70'li buradan aşağı iniyormuş. Oh. Güzel geldik vallahi. Evet Engin Bey. Burada yarış yapma fikri nereden çıktı efendim?
Abi bir 2 sene önce Ozi ve Naci abi davet etmişti. Engin'im buralar çok güzel. Gel bir bakalım vesaire. O zaman gelemedik.
Aha.
Sonra tam geliyordum bir yolda bir orman yangını, bir böyle bir vaka vardı, polis emniyetin vakası. Yoldan geri döndüm. O ara Longoz'a gittim geldim.
Aha.
Hatırlarsın.
Evet evet.
Konuştuk da. Sonra bir daha tam böyle bir Longoz vesaire derken Ozi aradı. Dedi ki kaptan gel be dedi. Biz şimdi onunla koşu camiasından tanıştığımız için.
Hı hı.
Abi geldik beraber parkura girdik. Aşağı indim. Bütün domainlerine, hesaplarına <laughs> dedim ki burası aynı Uludağ hissiyatını da yapmıştık.
<laughs>
Gerçi Uludağ'da rotaları değiştirdik de.
Aha.
Ya dedim ki burada nasıl daha önce bir yarış düzenlenmemiş.
Aynen.
Tabii biz de Engin'in yapmasını istiyorduk yarışı.
<laughs>
Çünkü yani iyi birisi yapsın burada yarış. Çünkü
Uludağ biliyorsun abi, Uludağ'ın kalitesini.
evet.
Sağ ol.
Adam tişörtü çıkarmıyor çünkü tişört çok güzel.
<laughs> Ben bununla yatıyorum.
<laughs> Tabii tam bir koşu tişörtü. Bu tür ince ayarlar çok önemli arkadaşlar. Ve işte Marmaris.
Marmaris'in şimdi Uludağ yarışımız evet çok teknik biliyorsun.
Aha.
Karakteristik bir yarış. Marmaris'te aslında şu kısım hariç çok ciddi koşulabilir bir yarış.
Aha. Zaten yarın da 16K'yı koşacağız arkadaşlar.
16K parkurunu
Bugün şöyle bir test yapalım dedik. Bu 16K'da gelemeyeceğimiz yerlere bir gelelim dedik. Güzel de bir antrenman yapalım dedik.
Evet.
Valla.
Çok etkileyici yani.
Aynen. Ya zaten alana gelirken bile etkileniyorsunuz. Böyle her taraf yemyeşil içinde gidiyorsunuz. Marmaris'i bilirsiniz. Ya buraya tatile gelmek başka, koşmaya gelmek bambaşka.
Bambaşka.
Bisiklete gelmek bambaşka. Yani buraya yarışa geliyorsanız mutlaka bisiklete biniyorsanız bisikletinizi kesin getirin.
Kesin.
Yani bir hafta gelin burada kalın. Tam Kasım ayı en keyifli zamanı.
Evet. Muhteşem bir zaman.
Yani burada inanılmaz, Türkiye'nin en güzel rotaları burada.
Çekim kuvveti güçlü.
Aynen öyle. Hadi bakalım şimdi şöyle yukarılara doğru çıkalım. Hep yukarı mı çıkacağız oğlum? <laughs>
Hayır hayır. <laughs> Hayır, bundan sonra hep iniş.
Kandırıldım da koşacağız dedik. <laughs> Aydınlığa çıkıyoruz. Harika. Güneşin doğuşunu buradan izlemek harika. Şuraya bakın. Abi siz burada koşun.
Evet abi, biz burada devamlı koşuyoruz.
<laughs>
Şimdi köyümüz diyoruz. En sevdiğimiz yer burası. Burada 3-4 tane terk edilmiş ev var. Sebebini bilmiyoruz niye terk edilmiş ama.
Çünkü dağ başında olduğu için olabilir. <laughs> Kimse yok çünkü başka.
<laughs> Olabilir, kimse gelemiyor. Gelmesiz var.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yol yok.
Genelde
Geçmişte yaşam olmuş burada.
Aynen.
Ekmişler, biçmişler, o meyve ağaçları da ondan zaten burada kalmış.
Aynen. Meyve ağaçları var burada. İncir ağaçlarımız var, dut var. Şu anda dut da yiyebiliriz şurada.
eşekler, atlar var.
<laughs> Evet, dün ben at gördüm, evet.
Yabani atlar var.
At önemli.
İnsanlar fotoğraf çekiyor.
At medeniyet demektir arkadaşlar. At önemli.
Şey var.
<laughs> Eşekler, bunlar, buralar önemli arkadaşlar. <laughs> Yabani hayvanlar var burada yani.
Doğal yaşam.
<laughs> Doğal yaşam.
Doğal parkur. Bugün yoklar.
<laughs> Evet, buralar efsane yerler. Böyle tatile geliyorsunuz ya Marmaris'e falan. Buraları görmenize imkan yok arkadaşlar. Net olarak ancak koşarken görebilirsiniz işte bu yarış vasıtasıyla görebilirsiniz ve bu sırada işte size su veriliyor falan filan. 16K çok rahat bir parkur. Onu yarın koşacağız dediğim gibi ama bunlar da doğa rahatlığı var burada da işte. Doğanın içindesin. Oh. Esiyor be. <laughs> Bir de Kasım ayı harika olacak burada. Çünkü Kasım ayında tam mevsimi biraz önce söylediğimiz gibi. Yani çok da sıcak olmayacak buralar. Evet, yine bir single track. Evet, demin tırmanıyorduk. Şimdi iniş başladı arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi 70 buraya çıkacak değil mi?
Evet.
Evet.
76'nın işi çok.
Yarışın %80'i falan böyle orman içinde değil mi? Yani o yüzden güneşi çok fazla görmeyeceksiniz arkadaşlar. O kadar çok rahatsız etmeyecek. Zaten Kasım ayındaki güneş çok da fazla rahatsız etmez gibi geliyor.
Kasım'da şimdi buraya ilk bir yağmur da düşmüş olacak abi. Daha şimdi yeşerecek.
Ha, değil mi?
İşte burada yok dağ çileğidir, yaban mersinidir. Buralar bayağı şenleniyor abi. Çok ciddi.
Aynen. Yani yolda onları yiyebilirsiniz. <laughs> CP, her yer CP noktası olacakmış. Oh. Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Günaydın sana da.
Kasım'da yağmur yağdı mı çok güzel burada şelale oluyor bu arada.
Ha.
Şimdi kuruduk tabii, yağış bu sene fazla olmadı.
Aynen.
Yani bütün dünyanın sorunu olduğu gibi buranın da kuraklık, yoksa bu yazın da şelale akıyordu burada.
Aynen.
İlk defa bu sene akmıyor şu anda.
Sen kaç senedir buradasın abi?
Ben 30 senedir buradayım.
Nereden geldin?
Ankara'dan geldim.
Ha.
10 senedir yarışlara giriyorum, aktif koşuyorum.
Ankara'dan da buraya gelinir ha.
Ankara'dan buraya gelinir abi.
<laughs> Çünkü Ankara'da deniz yok arkadaşlar. <laughs> Ankara'dan gelen ama sen 30 sene önce buraya geldiğin zaman buralar ne güzeldi değil mi?
Tabii.
Ben de 30 sene, hatta 35 sene önce böyle bir tatile gelmiştik. Ben tabii ufacıktım. İçmeler falan, otel yoktu o zaman orada.
Tabii.
Evet.
Şimdi ben işte 32 sene, 92 yılında askerden geldim. Kendi iş yerimi açtım burada.
Ha, süper.
Oradan beri buradayım.
Süper.
Abi tabii hayatım değişti.
Hayatın değişti değil mi?
Belli bir yaştan sonra artık spora hani hep içimde vardı koşu. Benim o hep şeyimdi.
Hı hı.
Tabii o zaman bu kadar aktif değildi. Sosyal medya, yarışlar falan yoktu Türkiye'de.
Tamam.
Biz yine buralarda yürüyüş yapıyorduk kendimiz.
Süper. Oh, şuraya bak ama ya.
Yalnız burada abi muhteşem bir parkur burası.
Aynen.
Gerçekten şimdi her yeri ayrı büyülüyor.
Aynen.
Manzaraya doyacak insanlar burada. Gerçek ben şimdi
Baksana yani. Engin Bey, siz de koşmaya başlamışsınız ha.
Efendim?
Koşuyorsunuz baya baya.
Vallahi işte yarışlar sağ olsun.
<laughs> Aynen.
Öyle gide gele bir şeyler koşmaya çalışıyoruz. Ağustos'ta da bir tatil diyelim. Bir koşum var biraz uzun.
Nerede?
Şamoni'de.
Oo. UTMB.
<laughs> TDS.
UTMB mi peki? Ha, oha!
<laughs>
Oha!
Ya niye öyle diyorsun arkadaşlar?
Oğlum herkesi alıyorlar mı lan?
Arkadaşlar bir şey. Şimdi ben herkes miyim? Geçen sene gittim.
<laughs> Doğru bak.
Chris'le tanıştık. Yani lokumumuzu aldık gittik.
Eyvah, TDS'e kimle gireceksin?
Yani gidebilirsem biliyorsun artık oranın mahalle muhtarı Tolga abimiz var. Tolga Başkan.
Aha, aynen, aynen.
Bir Onur var. Bir onlara tutunabildiğim kadar tutunurum.
Ha, süper.
Zaten malum Uludağ'dan çıktık. Biraz antrenmanlarımız aksadı.
Kaç kilometreydi bu TDS?
150, 10.000 metrecik kazanımı var.
150 ya. Evet, bu biraz dağcılık gibi bir şey arkadaşlar.
Yani hedefimiz cut-off sınırında girip finisher olmak.
Süper. Şimdi her şey çok güzel güzel derken <laughs> öyle her şey güzel gitmiyor ama. Bak burada bir duvar var. <laughs>
Burada Berlin duvarı gibi bir duvar var.
Aynen bir duvar koymuşlar buraya.
Çarpıyorsun oraya, bakıyorsun böyle ne oldu bana?
<laughs> Aynen. Burada %15, %20'lere yakın. Burada koşmuyoruz. <laughs> Sık adımlarla devam ediyoruz. Tabii ya. Oh, şuraya bakın. Harika. Nasıl yani, oradan mı? <laughs> Sağda da yol var. <laughs> Ya aynı yolda yarış. Ha, yarış nereden gidiyor? Tamam o zaman.
Kapadokya Adidas'ın
Hani şu barajın sadece 76'da olması.
Devam et.
Evet, cennete geldik.
Ve işte Marmaris. Ah.
Vay anasını ya.
Evet. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Burada harika bir fotoğraf çektik. Şu anda onu görüyorsunuz. Ama burası bambaşka bir tablo ya. Fotoğraf değil yani. Resim. Oo.
Ya.
Evet. Burası arkadaşlar. Bu 76, 48 hepsi bu manzarayla gidiyor. Böyle dağların etrafından geliyormuş. Öbür taraftan da Gökova'yı mı görüyor?
Evet abi.
Abi her yerden manzaralar.
Ya Marmaris gerçekten çok etkileyici.
Keyifle koşulacak yani. Öyle bam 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 gitmeyin burada. Etrafa bakın gerçekten.
Evet.
İnanılmaz.
Şimdi bu sene 76K parkurunda kaldık. Fatih burada. İşte bir coğrafyayı keşfedeceğiz, tecrübe edeceğiz. Ama operasyon, organizasyon olarak. Önümüzdeki sene abi buraya 100K ve 100 mil gelecek.
Oo.
Evet, burası belki işte Perşembeden başlayıp, belki işte Cuma sabahtan başlayıp Pazar akşamına kadar tam bir koşuyla geçen bir hafta sonu olur.
Aynen. Yakışır. Bir de buranın bir avantajı da arkadaşlar. Marmaris'tesiniz ya. O dönemde kalacak çok yer var burada.
Evet.
Yani konaklama için inanılmaz yerler var ve her keseye uygun yerler var, değil mi?
Dün şimdi işte yarış oteliyle bir ön anlaşma yaptık.
Pansiyonlar bilmem ne.
Bir iki güne açıklayacağız. 650 oda abi otelin kapasitesi.
Ya o. Bütün yarış kalsın orada.
Yani yarış oteli işte teknik toplantı olacak. Makarna partisi de orada olacak.
Hı hı.
Pandemi öncesi hani o eski bir özlediğimiz sistemi deneyeceğiz.
Tamam. Aynen. Aynen aynen. Zaten o makarna partilerinin olayı gidip makarna yemek değil.
Değil. Sosyalleşmek orada, evet.
Ortamla muhabbet yani. Sadece benim o yarışlarda gördüğüm bir sürü insan var. Oralarda tanıştım. Bu pandemiden sonra onlar dediğin gibi şey yaptı.
Kesinlikle.
Biz de online yapmaya başladık teknik toplantıları ama.
Ama online yapmayacağız ama orada gerçek gibi, ama yine sen olacaksın, hiç öyle şey yapma.
Aynen aynen, ben orada olmam da.
<laughs>
Burada koşulmaz mı ya Kasım'da?
Çok.
Evet, antrenmanımızı bitirdik arkadaşlar valla. Mis gibi mis. Ama işte Marmaris'te olmanın bazı avantajlarını da kullanalım. Gidelim denize girelim, sup yapalım, bir şeyler yapalım. İşte buraya gelince tatile gelin arkadaşlar. Koşmak güzel ama sonrasında öncesinde eşinizi getirin. Burası keyifli. Oh, hadi bakalım biraz Marmaris'in keyfini çıkaralım. Evet, burası Akyaka. Bu da Kamil. Siz ne yaptınız? Sup yapmışsınız.
Abi süt yaptık, simit yedim.
Sup karın kasları için önemli değil mi?
Çok abi şimdi bunları da ama dışa doğru yapıyor. O biraz farklı.
He, dışı. <laughs> O simit, o simit.
O tabii bu şeyden değil yani.
<laughs> Simit o.
Kilo <laughs> organik simit.
Evet işte. Marmaris'te olmanın keyfi böyle arkadaşlar. Koştuk, geldik. Bir atladık suya, çıktık. Oh, şuraya bakın, balıklar gözüküyor mu bilmiyorum. Burası efsane yani. Burası maden koyu. Çok öyle Akyaka'nın biraz daha dışında bir koy.
Oh, biraz dinlenelim. <laughs>
Değil mi? Pazar sabah yapalım. Spor.
Evet, öğleden sonraki yüzme antrenmanı öncesi güzel böyle serinledik. Şimdi gidelim bir kahveler falan içelim. Oh be, Allah. Kafamda deli sorular. Neden İstanbul'a geliyoruz? <laughs> Bakalım.